NEFİSLERİNİN ÖNE SÜRECEĞİ BAHANELER İNSANLARIN HAZRETİ MEHDİ ALEYHİSSELAM'A UYMALARINI ENGELLEYECEKTİR. İman edenler dünyada ve ahirette tek dost ve yardımcılarının Allah olduğunun bilinciyle yaşamlarının her anında yalnızca Rabbimize tevekkül ederler. Allah'ın yarattığı her olayda birçok hikmet, hayır ve güzellik olduğunu bilirler. Zorluk ve sıkıntıyla karşılaşsalar da, büyük nimet ve bolluk içinde bulunsalar da her türlü durum karşısında itidalli, şükredici ve mütevazi bir tavır içindedirler. Zenginlik ve bolluk onları şımartıp gaflete kaptırmayacağı gibi zorluklar ve sıkıntılar da yıldırmaz ve gevşekliğe sürüklemez. Allah'a ve ahiret gününe iman etmeyen insanlar içinse durum çok farklıdır. Onlar ahirette yeniden diriltilip hesap vereceklerinden gafil oldukları için kendilerine yalnızca dünya hayatını hedef edinirler. Bu nedenle de dünyevi değerlere büyük bir hırsla bağlanır, bunların hiçbir şekilde zarar görmesini istemezler. Böyle bir ihtimalden dahi büyük endişe duyarlar. Aynı durum imanı zayıf ya da münafıkane karaktere sahip olan kimseler için de geçerlidir. Bu ahlakı yaşayan insanlar tarih boyunca dünyevi menfaatlerine zarar gelir endişesiyle peygamberin tebliğinden yüz çevirmiş, onların gösterdiği hak yola uymaktan kaçınmışlardır. Bu durumun sebeplerinden biri ise Kur'an'da şöyle açıklanmıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Vicdanları kabul ettiği halde zulüm ve büyüklenme dolayısıyla bunları inkar ettiler. Artık sen bozguncuların nasıl bir sona uğradıklarına bir bak. Neml Suresi on dört. Ayetin açıklamasından da anlaşılacağı gibi insanlar kalben ve vicdanen doğru olanı kavradıkları halde nefislerine uydukları için elçilerin kendilerini çağırdıkları gerçekleri reddetmişlerdir. Hadislerde işaret edildiğine göre tarih boyunca tekrarlanmış olan bu durum tüm peygamberler ve Hazreti İsa aleyhisselam için olduğu gibi Hazreti Mehdi aleyhisselam için de söz konusu olacaktır. İnsanlar bu mübarek şahısların üstünlüklerini vicdanen kavrayacak ancak nefislerinin etkisinde kalarak onların durumlarını anlamazlıktan geleceklerdir. Hazreti İsa aleyhisselamı ve Hazreti Mehdi aleyhisselamı kabul etmemek, onlara destek olmamak ve onlardan uzak durabilmek için ise çeşitli bahanelerin ardına sığınacaklardır. Kur'an'da bu bahane yönteminin tarih boyunca yaşamış olan tüm münafıkların kullandığı bir yöntem olduğu haber verilir. Vicdanen, kalben ve aklen çok iyi kavradıkları halde anlamazlıktan gelmek ve bunun içinde türlü bahaneler bulmak, Peygamberimizle birlikte mücadeleye katılmaktan kaçınan kimseler, sözde güç yetiremedikleri, evleri açık olduğu, mallarının ve ailelerinin kendilerini meşgul ettiği gibi bahaneler öne sürmüşlerdir.
Geçmişte pek çok kez yaşanmış olan bu durum ahir zamanda da yaşanacaktır. İnsanların büyük bir kısmı menfaatlerine zarar gelir, maddi ve manevi kayba uğrarlar endişesiyle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan yüz çevirecek, hatta ona cephe alacaklardır. Aileler de mallarına, oğullarına ve ticaretlerine zarar geleceğini düşündükleri için bundan korkacak ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam aleyhinde tavır alacaklardır. Vicdanları yerine nefisleriyle hareket edecekleri için de içine düştükleri bu durumu fark edemeyeceklerdir. Kur'an'da bu durum hakkında şöyle haber verilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. De ki, eğer babalarınız, çocuklarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, kazandığınız mallar, az kar getireceğinden korktuğunuz ticaret ve hoşunuza giden evler sizlere Allah'tan, O'nun Resulünden ve O'nun yolunda cehd etmekten, çaba harcamaktan daha sevimli ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleye durun. Allah fasıklar topluluğuna hidayet vermez. Tevbe Suresi yirmi dört. Oysa Kur'an ayetlerinde insanların nefislerinin öne süreceği bu tür bahanelerin geçersizliği bizlere haber verilmiştir. Dolayısıyla Kur'an ayetleri doğrultusunda vicdanını kullanarak düşünen her insan bu konuda doğruyu görebilecek ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam ortaya çıktığında onu tanımasına engel olabilecek bu gibi bahanelerin geçersizliğini anlayabilecektir.